Evet, nefes alışverişini görüyorsunuz. Robert Whittaker İkram maçında çok iyi gözükmüştü zaten. İlk hafta bitirmişti. İkram Aliskerov'u Hamzat'la karşılaşamayınca Riyad'da. Evet, şimdi sıkıyor. Tap out geldi. Tap out geldi.
İnanılmaz, inanılmaz bir sahne.
Tap out geldi. İnanılmaz.
Gerçekten Hamzat gerçekten şovunu yapıyor.
Hamzat! Hamzat! Khamzat Chimaev! İlk roundda Robert Whittaker'ı bitirmek ne demek? İlk roundda Robert Whittaker'ı bitiriyor.
Şimdi arkasına geçti back mount'unda. Kamaru'yu hiç böyle görmedik. Khamzat Chimaev back mount'unda hammer fistler geliyor. Kapanmış durumda Kamaru Usman. Buradan nasıl çıkacak Kamaru Usman? Şimdi dizleri üzerine çıktı. Kamaru, Hamzat arkasına tam olarak yerleşti. Boyun altını bulmaya çalışıyor mu? Vuruşlar geliyor Hamzat'tan. Şimdi sol kolunu içeriye atıyor gibiydi ama biraz daha yumuşatması lazım. Ağırlığını yıkmış durumda Kamaru Usman'ı hiç böyle görmedik.
Hareketli kalarak kendine nefes alanını yarattı. Bırakmıyor Hamzat.
Amazing, amazing control by Khamzat.
D'Arce geliyor. D'Arce geliyor. Tap out gelecek mi? Pes edecek mi Kevin Holland?
But he's using a lot of energy here.
Pes edecek mi? Kolları da yorulmuş olabilir tabii Hamzat'ın.
He might tap. It looks like his right hand was
Tap out geldi. Tap out geldi Khamzat Chimaev. Khamzat Chimaev boğuyor Kevin Holland'ı.
Kariyerindeki kariyerindeki en fazla vuruşu aldı zaten. Nefis bir sağ yere indirdi burada. Gilbert Burns'ü bitirmeye geliyor. Hamzat parçalamaya geliyor. Hammer fistler galibiyete doğru gidiyor. Galibiyete doğru gidiyor ve bayıldı, bayılacak değil, bayıldı. Bayıldı. Khamzat Chimaev. Khamzat Chimaev. Bu nasıl bir adam? Bu nasıl bir dövüşçü? Bir hala kendine gelebilmiş değil. Bir. Oo, sağ kroşe ve bitirdi. İnanılmaz bir şey bu. İnanılmaz bir şey bu. İnanılmaz bir şey bu. Khamzat Chimaev tek vuruşta bitirdi. Khamzat Chimaev gerçek. Khamzat Chimaev gerçek. Dalga mı geçiyorsun? Bu ne? Bu ne? Kariyerindeki en büyük rakip de Gerard Meerschaert ve tek vuruşta bitirdi.